Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sarımsaklı un çorbası tarifini veriyoruz. Umarız beğenirsiniz. İlk önce 5 su bardağı suyu bir kabın içine alalım. İçine 1 su bardağı yoğurt, 4 diş sarımsak, rendelenmiş sarımsak, 1 yumurta ve 2 yemek kaşığı unu ekleyelim ve güzelce çırpalım. Ardından çorbayı pişireceğimiz tencerenin içine 1 yemek kaşığı tereyağı, nane, pul biber ekleyelim ve güzelce kavuralım. Baharatları güzelce kavurduktan sonra hazırladığımız harcı tenceremizin içine dökelim ve karıştırmaya devam edelim. Çorbamızı kaynayana kadar karıştıralım. Kaynadıktan sonra kısık ateşte bir 4-5 dakika karıştırarak kaynatalım ve ardından servise hazırdır. Sarımsaklı un çorbası başka çorbalara göre biraz daha yoğun oluyor kıvamı. Ama tadı gerçekten çok güzel oluyor. Şimdiden ellerinize sağlık ve afiyet olsun.